Size ulaşmak, valiye ulaşmaktan daha zormuş hakim bey.
Siz beni mi takip ediyorsunuz Azem Bey? Bu hiç hoş değil.
Lütfen. Sizden rica ediyorum. Bu mesafeden de olsa konuşabiliriz. En azından kahveniz bitene kadar.
Arabam çalındı. Sonra da böyle feci bir kazaya karıştı. Bu kadar. Benden başka ne öğrenmek istiyorsunuz?
Sizce de garip değil mi?
Nesi garip?
Bir araba çalınıyor ve herkesin mafya diyebildiği adamın oğluna çarpıyor. Yani benim.
Herkesin başına gelebilir bu.
Evet öyle de aynı araba bir ceza hakiminin üzerine kayıtlı çıkıyor. Yani sizin.
Tuhaf bir tesadüf.
Ne kadar çabuk tesadüf olduğuna karar verdiniz hakim bey. Eğer bu önünüze gelen bir dava olsaydı yine tesadüf mü derdiniz? Yoksa şüphe mi ederdiniz?
Daha iyi misin?
Evet.
Gidelim mi artık?
Ozan, gitmeden sen de dolabını göstersene. Hangisi senin? Buraya ilk defa geliyorsun değil mi? Yalan söyledin bana.
E, Deniz ben...
Neden yalan söyledin bana? Kimsin sen Ozan, kim?
Bir dakika sakin ol. Deniz bir müsaade et. Anlatabilir miyim?
Tamam, tamam anlat. Anlat, dinliyorum.
Deniz bir otur, bir sakin ol, bir konuşalım. Ne olur.
Bekle burada. Alo. Evet anne, geldim. O da yanımda.
Ne diyebilirim ki? Ben bunun sadece acı bir tesadüf olduğunu düşünüyorum. Benimle bilgisi yok yani.
Açıkça konuşmak gerekirse daha önce birçok insanın canını yaktım. Ama bilerek ama bilmeyerek. Belki de dedim kendi kendime, bu hakimin de canını yakmış mıyımdır?
Evet, şimdi anladım. Yani size bir garezim olup olmadığını, eğer varsa aşağılık bir kaza süsü verip gencecik oğlunuzu öldürüp öldürmediğimi soruyorsunuz.
Beklediğimden daha açık sözlü çıktınız.
Siz de, siz de öyle.
Sonuçta ben de şüpheyle hareket ederim hakim bey. Aslına bakarsanız mesleklerimiz benzer. Ben gece hüküm veririm, siz gündüz.
Evet, değil mi? Sizin de kanunlarınız var. Yeraltı kanunları bilirim.
Yer üstüne ki yer altından kıymetli olsun. En nihayetinde bir hüküm adil olmalı. Adil olmak içinse vicdanen karar vermelisin ki ben öyle yapıyorum. Araştırdım. Sizin için de aynı şeyi söylüyorlar.
Kimin ne dediğinin bir önemi yok.
Yok. O yüzden kararımı vermeden önce aklımı kurcalayan tüm şüphelerden kurtulmam lazım.
Azem Bey, beni bir şeyle itham edecekseniz eğer, şüpheden daha fazlasına ihtiyacınız var.